Hepinize Manisa Spil Dağı'ndan selamlar, saygılar. Nuru Şah ötemiz sonsuz. Burada kar başladı. Ellerim donuyor vallahi, kamerayı zor tutuyorum. Uy, uy. Buz gibi burası, buz. Haydi hep beraber dünyanın koronavirüsten kurtulmasına vesile olalım. Lütfen gözünü kapatsın.
Dünyanın bütün virüslerinin toplanıp bir karga olarak atmosferden çıktıklarını hayal edin. Dünyanın bütün virüsleri dünyamızı terk ediyor, atmosferin dışına bir büyük karga olarak çıkıyor. Hepsi tek bir karga oluyor. Ve o karga atmosfere yeniden bir balıklama dalış yapsın, Kızıldeniz'e girsin. Hazreti Musa'nın denizi asası ile ikiye ayırdığı yerin tam ortasında bir girdap var, oraya girsin. Karga oraya girdiğinde yedi defa dönüyor ve bir anka olarak çıkıyor. Bunu hayal edin. Bütün virüsler karga olarak atmosferin dışında birleşti, tek bir karga oldu ve sonra o karga atmosfere girdi, yeryüzüne yaklaştı, Kızıldeniz'deki girdabın içine girdi, yedi defa döndü, oradan bir anka olarak çıkıyor. Bunu hayal edin. Bir dakika. Ve aynı zamanda sizdeki hastalıkların da bu şekilde yok olduğunu hayal edin. Bir dakika. Şahane bir enerji aktı. Gözlerinizi açın. Elinize, yüreğinize sağlık. Hepinize selamlar, saygılar. Nuru Şah ötemiz sonsuz. Bu arada Ayla Örsan Hanım'ı aylardır ilk defa görüyorum. Ayla Hanım selamlar. Nuru Şah ötemiz sonsuz. Bütün dostlar hepinize selamlar, saygılar. Ve kapatalım.